Reyna gel kızım bakayım. Gel buraya bakayım kızım. Arkadaşlar Reyna ve Raskol önümüzdeki hafta aramızdan ayrılabilir. Şimdi Raskol ve Reyna'yı isteyen bir arkadaş var. Geniş bir arazisi var. Kapalı bir yani etrafı çevrili geniş bir arazisi var. Reyna ile Raskol'ün ikisinin beraber orada olmasını isterim. Ayrı ayrı isteyenler de var Reyna ve Raskol'ün ama ayrı ayrı gitmelerinden yana değilim. Yani ikisi beraber olsun. İkisi birbirine alışkın. Gittikleri yerde de daha çabuk alışırlar. Ama gerçekten gidecekleri yer böyle geniş bir arazi. Artık kafeste falan olmayacaklar. Bağlı da olmayacaklar. Serbest bir şekilde böyle dolanacaklar yani arazinin içinde. Özellikle Raskol'den çok Reyna böyle üzgün üzgün burada durup dışarılara baktığı zaman benim de bazen böyle moralimi bozuyor arkadaşlar. Bana <laughs> bakıyor gözümün içine. Çünkü herkesi dışarı salıyorum. Reyna çok gittiği zaman gelmiyor. O yüzden beni de böyle şey yapıyor arkadaşlar. Zorluyor yani. Mesela gündüz salsam Reyna Allah bilir 2-3 saat dolaşacak. Nereye gidecek belli değil. Geçen gece misafirler geldi arkadaşlar. Ben de dedim ki hazır misafirler gelmiş. Reyna'yı salayım. Reyna da gezsin gelir herhalde dedim. Ama Reyna tabii bir türlü gelmedi yani. Gece gitti. Belki de 3 saat gelmedi. Ben dedim inşallah bir yerden bir şey yani bir sıkıntı olup yaralanma ya da bir şey yiyip böyle yani zehirlenme falan filan olmaz diye dua ettim. Geldi, çok şükür bir şey de yoktu. Ama geçen boss'u saldım mesela. Boss geldi. O kadar çok kustu ki ne yedi Allah bilir. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Çıktı. Yani boss'u ben salmadım gerçi. Arabayla içeri girerken kapıyı açıyorum. Boss da dışarıda bu arada. Bakın dışarıda bekliyor. Araba içeri giriyorum, o da o aradan kaçıyor. Tam ben garaja girdiğim zaman o da kaçıyor.
Bir geldi baktım her yeri kusuyor yani. Bir şey yedi demek ki. Boss da bazen artık Boss da normalde bir tur atıp geliyordu ama şimdi bir gidiyor böyle bir yarım saat falan. Yukarılara gidiyorum onu çağırmak için. Arıyorum onu, bakıyorum yok. Yani o da aşağılara mı iniyor yoksa başka bir ormana doğru gidip bir şey mi bulup yedi, ne yaptıysa. Çünkü durup dururken bayağı bir kustu. Hatta kusma izleri arkadaşlar. Yani kusma izleri şeyden çıkmadı. Ne kustuysa artık. Bakın şuraya kustu yani. Bak şu kusma izi. Beyazlı kusma izi. Geldi buraya kustu. Yıkadım burayı. RASCOL. O yüzden Reyna için çok güzel olacak. Artık istediği kadar koşturacak. Bunun içinde koşmak Reyna'ya yetmiyor gerçekten. Sağa sola. Şimdi aşağıdan bir köpek avlasın. Reyna hemen aşağıya koşuyor. Reyna kim o kızım? Hadi gel bakayım. Hadi kızım. Bak şimdi aşağıya gideyim. Escobar'ı da arkadaşlar gece salıyorum. Artık çünkü Bella kızan da burada mevzu çıkmasın diye Boss'u Boss'la bırakamıyorum onu. Boss'u şu araya alıyorum. Bella'yı çıkartıyorum şeyle beraber. Escobar'la beraber. Escobar Lady dışarıda oluyor. Şimdi RASCOL inşallah kilo almaya başlar. Çünkü Reyna'nın kızan dönemi Raskol'ünü zayıflatıyor gerçekten. Hayır! Bak! Şşt! Ne oldu? Hayır oğlum, hayır oğlum. Baron. Sen buna Baron. Hayır! Ya lan! Ne oluyor oğlum? Pablo! Bak küçük kutuya bak ya. Mars! Hayır oğlum, Mars hayır. Hayır. Gel. Allah belanı vermesin ya. Ya gerçekten arkadaşlar bazen sus tamam sus. Yorumları görüyorum da. Yok. Zaten evet arkadaşlar vermek istiyorum. Gerçekten artık Raskol. Şşt, hayır ya. Yani şu durumları yaşamayan bilmez ya. Gerçekten. Yani o kadar bir bak şşt. Diyor ki Raskol'ünü, biri demiş ki Raskol'ünü aşağı koyabilirsin. İşte Baron'u. Arkadaşlar ikisini de koydum. Yani vicdansızlık yapmak istemiyorum yani. Köpek hiç içeri girmiyorlar yani. Dışarıda yatıyorlar. Yağmur çamur. Acıyorum onlara ya. Kulübeye girmiyorlar. Ya ne oluyor Pablo? Pablo. Pablo.
Bak küçük küçük babana bir sor bak ne yapıyor bak. Babana bir sor, o ananı bak ne yapar o zaman bak. Şerefsiz. Pablo'ya kafa tutuyor ya. Babana bir sor bak bak baban hiç gidiyor mu yanına? Mars'ta küçük küçük Pablo'ya kafa tutuyorlar ya. Gel Raskol gel. Bırak şeyi. Yani buraya koysak onları gerçekten hayvanlar içeri girmiyor arkadaşlar. Koydum yani. Raskol 2 gün dışarıda yattı. O kadar da yağmur yağıyor ki. Yağmur mağmur hiç içeri girmedi. Artık acıdım dedim, zatürre olacak hayvan. Baronu koydum buraya. Aynı şekil. Baron da aynı şekil girmedi içeri. Yani içeri koymakla da bitmiyor ki. Dışarı çıktığı zamanı var bunun. Sadece hep kafeste mi duracaklar? Yani gecenin 3'ü, gecenin 2'si, sabahın 8'i. Şu an kaç? Şu an ikinci saatler herhalde. Saat kaç olduğunu bilmiyorum ama bak bakayım saat kaç. Bakın saat kaç? 14:41. Yani bu saat, o saat diye bir şey yok. Her an böyle birbirine girebiliyorlar arkadaşlar. Dışarı çıkarıyorum onu. Bak kapısı açık gidiyor oradan gene kavga ediyor. Gerçekten bıktırıyor yani. Normalde erkek köpeklere karşı oraya Jack Russell'ları koydum gene aynı. Yani dogolarla bir şey yapmıyor ama dogolarla da böyle gidip onlara karşı işiyor mişiyor bir şeyler yapıyor. Onlara da bir yavaş yavaş res çekme işi olabilir ilerleyen zamanlarda Raskol'ün. Raskol erkek köpekleri hiç istemiyor. Gel Raskol. Gel oğlum. Raskol gel bakayım al. Gel Raskol. Bak Baron geride bekliyor. Diyor ki ona yaklaşmayayım. Baron artık yani teller var. O hala telin dibinde. Belki buradan bir mevzu yakalarım diye. Gel Raskol. Raskol. Gel oğlum hadi gel. Gel bakayım ha. Gel. Gel buraya. Öyle bir mevzu yani. Gel Reyna. Gel kızım bakayım. Bella seni çıkarsam Raskol'le şey yaparsın. Ne? Bella kızan da Bella da milleti birbirine bugün Pars reisi Escobar'a yem edecekti Bella. Gel. Gel Raskol. Gene gidiyor ona ya.
Baron içeride yatıyor. Bu sefer Jack Russell'larla birbirine giriyor. Yani gerçekten Raskol'ün olduğu alanda başka köpeklerin olmaması lazım. Ya da dişi köpeklerin olması lazım. Bu bir gerçek. Yani durmadan, yani eskiden diyordum ki işte kemiğini kıskanıyor, yemeğini kıskanıyor. Öyle bir şey yok yani. Artık Raskol erkek köpek istemiyor. Bak oradan ona hırlıyor şu anda. Baron, bak Baron sonda. Baron yaklaşmıyor. Bak Baron burada. Böyle bir değişik model ya. Neyse inşallah şu arkadaşla anlaşabilirsek oraya vereceğim arkadaşlar ikisini. Önümüzdeki hafta. Zaten eğer verirsem videoda çekeceğim. Kime verdik, nereye gitti göreceksiniz ama ben de inşallah gidip ziyarette ederim yani onları. Çünkü mecbur kalıyorum bir açıdan. Tabii bir açıdan da vermem gerekiyor yani. Artık gerçekten zorluyor beni. İkisi aslında Reyna değil de Reyna'nın uyumu iyi. Reyna'yı vermemenin sebebi arkadaşlar burada gerçekten Reyna'ya yazık oluyor. Yoksa Reyna uyumlu yani. Kimseyle bir şeyi yok. Dışarıda bırakamıyorum onu çünkü ben varken salıyorum arkadaşlar. Yani odunların üstüne çıkıyor. Şu yukarıdaki odunlar var ya, oradan çıkıyor. Oradan bir ayağını kesmişti. Orada kesti zannediyorum. O bayağı oldu. Yani şimdi şöyle bir mevzu var. Şuradan da atlar bu yani. Şunu gördüm. Bakın buradan da atlar. Bakın buradan Lady'nin oldu. Şuradan atlar yani. Şimdi ben varken denemiyor ama buradan çünkü Lady atladı. Kedi vardı şurada. Atladı gitti buradan. Ne izliyorsun kızım? Hı? Neyse. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar mevzuyu göreceğiz. Ya Pablo gel buraya Pablo. Şu Pablo'ya bak ya. Sen niye karışıyorsun onlara? Pablo bak. Sen karışma. Sen karışma. Hayır. Şu küçük var ya. Bak şu küçük inşallah kendini kaptırmaz onu.
Yani arkadaşlar yer konusunda fikir veren arkadaşlar oluyor ama gerçekten öyle düşündüğünüz gibi değil. Oraya koyuyorum, oradan çıkıyor, üstten tellere gidiyor. Oraya koyuyorum, oradan ona, yani bunlar zaten tam bir değişik model. Küçük küçük. Ama yani sonuçta bunlar küçük hayvanlar, daha her yere sığdırabiliyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ama şimdi kavgaları da, birbirine olan kavgaları da çok fazla ölümcül olmuyor ama şu mesela büyük köpeklerde mesela şimdi RASCOL Allah korusun birini dışarıda yakalarsa veya Pablo Pars'ı komalık etmişti bir sefer. Pablo bak, Pars hiç yaklaşıyor mu? Pars yaklaşıyor mu? Yok. Niye? Biliyor çünkü. Pablo'yu artık biliyor. Pablo diyor beni ikiye böler. Bak nasıl bakıyor ona. Paç! Ama bu iki var ya, bu iki tane var ya, bu iki tane. Şu an Venüs'ü şey yapmak istiyorlar. Venüs'ün yanına gitmek istiyorlar. Bak salayım onları, bakalım gidecekler. Şu şeyi şey yapayım. Venüs'ün de kızanı. Bak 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 ya bak. Bak şimdi bak. Bak Reyna ne güzel koşuyor değil mi? İşte onu geçen akşam üzeri saldım işte. Akşam üzeri dedim. Akşam saldım onu, tamam mı? Öyle bir koştu gitti ki yani bir daha göremedim onu zaten. Bütün köpekleri saldım o akşam. Korsan hariç hepsini saldım. Korsanı salmadım arkadaşlar. Korsan çünkü gitmemesi gereken yerlere gidiyor. Onu salamayız ama Pablo'yu bile saldım. Pablo bile gitti, 15 dakikaya geldi biliyor musunuz? O akşam Reyna'yı salmıştım. Baktım Reyna gelmiyor, dedim hepsini salayım bari. Bak oradan şeye bakıyor şu anda. Boss'a bakıyor. Boss! Şimdi bakın Pars buralarda gezmiyor. Çünkü Pars'ın tek bir işi var. Bella. Ya bu Paris var ya. Hepsini dövüyor ya. Paris'te kimse kafa tutamıyor. Pali! Bak şimdi bak. Gelin bakayım. Al bakayım gel. Alın bakayım. Otu nasıl? Otu nasıl yiyorlar ya? Alın bakayım.
Otla besliyoruz köpekleri. Şu an bu otu yiyorlar. Birazdan kusacaklar. Reyna atlıyor yukarıdan. Kendisi yiyor zaten. Reyna. Aferin kızıma. Reyna gerçekten çok güzel bir hayvan. İnşallah orada mutlu olur. Eğer tabii gidebilirse. Boz. Boss'u da mecbur işte dışarıda bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü baronu da salayım. Hepsini bir salayım. Boss dışarıda dursun. Yani korsanı içeri koyuyorum bazen video çekerken. Yani genelde böyle videolarda korsanı içeri koyuyorum. Korsan. Bu sefer diyorlar ki korsan nerede? Bak korsan burada. Korsan. Korsan da aslında korsan da salabiliriz. Onu da bir salayım. Şşt, tamam. Bak o Pars şerefsiz oradaki. Bak parsa parsa. Lan! Gel buraya. Bak Mars buraya gel. Bak kapıştılar hemen, görüyor musun? Ya bunlar gel. Gel buraya. Mars gel Mars hadi. Hadi Pars gel. Küçük gel. Gel küçük. Gel küçük. Hadi Mars. Hadi Mars gel. Gel gel gel. Lan bak bak. Bak Pablo. Bak sana diyorum bak. Şşt, ne oluyorsun? Lan! Lan! Buraya gel. Buraya gel. Hadi gel. Şşt, tamam hadi gel. Hadi gel. Bak maç. Tamam tamam oğlum sus sakin. Pablo sen de karışma. Bak kaptılar birbirini ya. İşte bura böyle tehlike. Gel buraya Pali gel. Veni nerede? Pars gel bakayım Pars. Hadi gel. Hadi gel Pars. Hadi Pars. Pars. Dur Pars'ı onun yanına koy. Pars gel. Hadi gel. Gel Pars. Ya da Pars'ı onun yanına koyalım ya. Pars'ı onun yanına koyalım. Pars oraya mı gitmek istiyorsun? Pars da var ya şu an 100 bin dolar olsa verir bana yani. Öyle seviniyor ki. Hani Paç? Oraya mı girmek istiyorsun Pars? Oraya mı gir? Gel buraya Pars. Pars buraya gel. Sus it oğlum. Pars oraya mı girmek istiyorsun? He Pars. Hani Pars bak şimdi bana şimdi nasıl yağ yakıyor. Şerefsiz normal dalar mı? Gel buraya Paç. Buraya gel. Aferin oğluma benim.
Bella'nın yanına gitmek istiyor bak. Gel bakayım. Bak Pali'ye dalacak bak bak. Kimseye yakma. Baba bak bak baba. Bak nasıl şey. Anam bak nereden gidecek. Lan! Lan! Lan Pali! Pali! Hayır! Hayır Pali! Lan! Şşt! Lan! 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 Lan gel. Hadi çık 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 buraya. Lan Pali! Hadi! Hadi çık buraya. Çık! Hadi Pali, hadi Pali. Lan git! Lan! Lan! Git lan! Seni gebertirim ha. Bak yerine git git. Şuna bak ya. Ha o şeyle. Bak Bella sen niye böyle yapıyorsun? Gel şey gel. Pars gel bakayım. Pars gel. Gel Pars. Gel Pars. Heh. Olur. Tamam hadi. Tamam Pars artık daha bundan sonra dünyanın en mutlu köpeği Pars. Bak Pablo. Tamam onlar onunla oynasınlar. Orada da bir sıkıntı var. Yani bu Jack Russell'lara lazım iki tane kulübe. Mars gel bakayım. Mars gel oğlum haydi. Hadi Mars gel. Bak Pablo. Küçüktü. Sen ne yapıyorsun orada Veni? Lady? Sen bal ya. Aferin kızım. <laughs> Bal ya. Bunlara var ya gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bak orada şimdi o da fare arıyor bak. Paris gel. Pali. Orada mı Pali? Orada mı fare? Orada mı Pali? Kesin orada fare var.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.